Herkese merhaba. Kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Bu bölümde The Prisoner yani mahkum bölümünü oynayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. E, mahkumu kurtar ve bir tane dost kazan diyor. Hadi başlayalım.
Codecombat.
E, bakalım hedeflerimiz artık İngilizce yazıyor. Tamam. Mahkumu kurtar. Gardiyanı e, mağlup et ve gemi alıp buradan kaçın diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım nelerimiz var. Diyor ki bizde mahkumu kurtar diyor. Hemen kurtaralım. Hero. Şunu kapatalım. Heh. Ha, mahkumu kurtarmamız için kapıya saldırmamız lazım. Hero attack. Ee, bu bir düşman olarak gözüktüğü için direkt ne yazıyorsa onu yazmam gerekiyor arkadaşlar. Büyük küçük harf duyarlı. Tamam, onu kurtardım. Hatta şu komutu buraya gireyim. Ee, gardiyanı mağlup et diyor. Öncelikle onu kurtardıktan sonra hemen Hero Attack adı neymiş? Two. Bir deneyebilir miyiz? Çalışıyor mu diye. Evet. Bir tane okçu kurtardık. Çok güzel. Biz önde, o arkada savaşacak. Biraz takılma mı oluyor? Hayır. Bizim okçu dağlara taşlara attı biraz oku. Hadi gelin sıfırlayalım bölümü. Sıfırlayalım. Şimdi e, direkt saldırmak olmuyor. Biraz strateji yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş biraz fazla vuruyor. Tivu denilen arkadaş. Ne yapacağız o yüzden? Öncelikle buraya ilerleyelim. Kurtardıktan sonra bir, iki. Hero, right, iki diyelim. Ardından Hero, attack, iki. Hatta birkaç kez saldıralım. Hadi bir kez saldırıp deneyelim. Belki orada sıkıştığımız için bir sorun oldu. Hemen deneyelim. Bu sefer güzel gidiyorlar. Evet, bizim adamımız dayanamıyor. Buna bir çözüm getirelim. Şimdi şöyle yapabiliriz. Ee, saldırı başlayınca bizim adamı aşağı doğru koşturalım. Bizim adam kaçarken arkadan okçu belki gardiyanı indirebilir. Şimdi bir, iki, üç kere inmesi gerekiyor. Ardından sağa gitmesi gerekiyor karakterin. Hadi deneyelim kodumuzu. Okçuyu kurtardık. İlerliyoruz. Şimdi benim adam kaçacak mı? Onu çok merak ediyorum. Kaç oğlum.
Süper. Biraz fazla aşağı in demişim. Onu düzeltebiliriz. Sonuçta komutumuz çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, bu yöntemi biz e, oyunlarda kayıtlama metodu diyoruz. Yani e, saldıracağın kişiyi işte peşine takıp kovalatma, arkadan da okçumuz ne yaptı? Onu alaşağı etti. Evet, devam edelim dokuzuncu bölümle. Evet, döngüler. Güzel, döngülere geçeceğiz. İlerleyelim. Burada döngülerle ilgili e, konsept videomuz var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ben atlıyorum bu kısmı.
Codecombat.
Evet, dokuz ateş dansı diyor. E, buradan bize ateş topları gönderecekmiş. Dans ederek bunlardan kaçmamız gerekiyor diyor. Ve bunun için while true e, döngüsünü kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve şu aşağıdaki gibi gösterimi varmış. Hero move left sola gider. Ve buraya bir tane de move right ekleyeceğiz sanırım. Hero'muz sürekli sol sağ sol sağ şeklinde hareket edecek. Başlatalım. Zaten bakın bize bir ipucu vermiş. Buradaki döngüye bir move left ekleyin. Şimdi arkadaşlar hemen move left'imi ekledim. Çok güzel. Çok güzel bir bilgi verdi. Hemen açıklayayım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi while true döngüsünün bir elemanı olabilmesi için, bir kodun e, döngüye ait olabilmesi için başında şu, görmüş olduğunuz gibi dört tane boşluk bulunması gerekiyor. Siz zaten otomatik olarak e, kelimenin sonunda enter'a basarsanız döngünün içerisine yazı yazmış oluyorsunuz. Eğer bunu silerseniz bakın hero say merhaba dersek döngü bittikten sonra merhaba diyecek karakterimiz. Şimdi bu komutu deneyelim. Kesinlikle bu dört boşluğu unutmayın arkadaşlar, yoksa hata yaparsınız. Çalıştır. Evet, karakterimiz samuray <laughs> dansını yaparak bölümü geçiyor. Peki ne zaman sona erecek? Hiçbir zaman. Arkadaşlar while true'da e, herhangi bir şey belirtmediğimiz için sonsuza kadar dans edecek bu karakter. Bitti diyelim. Evet. Son olarak onuncu bölümü oynayalım ve YouTube bölümünü bitirelim sizinle. Sonraki seviyeye tıklıyoruz.
Codecombat.
Kahraman hayatta kalmalı, labirentte yönünü bulmalısın ve e, altı satırdan daha az kod kullanırsan bonus kazanırsın diyor.
Evet, burada bir kere döngü kullanacakmışız arkadaşlar. Evet, çıkış yolumuz güzel. Şimdi şöyle e, farenin tekerleğini ileri iterek şöyle geniş bir bakış alalım.
Unditor.
Şimdi sen bir başa gel bakalım aslanım.
Unditor.
Heh, tamam. Şimdi bizim komutumuz biraz uzun. İki tane move right yerine biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şu şekilde parantez içerisinde iki yazıyoruz. Şimdi karakterimiz iki ilerleyecek. Şöyle çalıştırıp durdurayım.
Unditor.
iki ilerleyecek. iki yukarı çıkacak ardından. Tabii ki bunu döngü içerisinde yapmasını istiyorum.
Unditor.
iki ilerleyecek. ikiye yukarı. iki sağa, iki yukarı. iki sağa, iki yukarı çıkacak sanırım. Evet. Çok basit oldu bu.
Unditor.
Toplam kaç satırda yazmışım?
Unditor.
bir, iki, üç. Aradaki açıklama bloklarını saymıyoruz bloktan.
Unditor. Unditor.
Evet. Bitirdik. onuncu bölümde bu kadardı. Döngülerle bitirdik. Herhangi, herhangi bir bonus bölüm yok.
Unditor.
Bir sonraki bölümden devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.